Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere Binance T R'de otuzuncu HODLer Airdrop projesi olan Walrus Protocol wal token'ından bahsedeceğim sizlere. Binance T R arkadaşlar otuzuncu HODLer Airdrop projesi olarak Walrus Protocol wal token'ın airdrop'unu yaptı. E, belirlenen dönemlerde en az sıfır nokta sıfır bir B N B stake eden kullanıcılar wal token airdrop'undan yararlandı arkadaşlar Binance T R'de ve on Ekim'de wal Türk Lirası iş-, işlem çifti Binance T R'de listelendi arkadaşlar. Bakın burada makale üzerinden gördüğümüzde. Şimdi kısaca HODLer Airdrop detaylarından bahsedeceğim ve, e, Walrus Protokol nedir? Birlikte bunu inceleyeceğiz. Web sitesini, detaylarına, özelliklerine, projenin özelliklerine birlikte bakacağız. Şimdi öncelikle Binance T R'deki HODLer Airdrop detaylarına bakacak olursak, burada Binance'in yayınlamış olduğu makalede otuzuncu HODLer Airdrop projesi arkadaşlar. Walrus wal token'ı yapay zeka için veri marketlerini mümkün kılan geliştirici bir platformdur diyor. Burada onuncu ayın birinden onuncu ayın dördü arasında seçili kripto varlık bakiyeleri yani B N B en az sıfır nokta sıfır bir B N B stake eden kullanıcılar bu, e, token'dan airdrop, e, kazandı arkadaşlar. Burada detaylarına baktığımızda airdrop detaylarına token adı Walrus wal token'ı bu arada on Ekim'de de, e, listelendi arkadaşlar. Bakın burada onuncu ayın onunda listelendi. Türk Lirası işlem çiftinde, wal Türk Lirası işlem çiftinde şu anda Binance T R'de listeli. Birazdan göstereceğim zaten. E, HODLer Airdrop detaylarına baktığımızda da token adı Walrus wal token'ı, ilk toplam token arzı beş milyar adet wal, toplam token arzı da yine beş milyar adet. Binance T R'de listeleme anındaki dolaşımdaki arzı da bir milyar dört yüz yetmiş sekiz milyon dokuz yüz elli sekiz bin üç yüz otuz üç wal token'ı, yani toplam arzın yüzde yirmi dokuz nokta elli yedisine tekamül ediyor arkadaşlar. Burada akıllı kontrat bilgilerini, kontrat adresini görebiliyoruz. Sui ağı üzerinde arkadaşlar bakın Sui'de kontrat adresini buradan, e, görüntüleyebilirsiniz. Tıkladığımız zaman Sui Vision X Y Z üzerinden kontrat adresini görüntüleyebiliyoruz ve fiyatını da görebiliyoruz. Bakın sıfır nokta yirmi dolar seviyelerinde şu anda wal token'ı. E, devam ettiğimizde bu şekilde HODLer Airdrop detayları bu şekildeydi arkadaşlar. E, Binance T R'de alsat kısmına geldiğiniz zaman wal Türk Lirası işlem çiftinde bakın şu anda sekiz nokta altmış yedi Türk Lirası olduğunu görebiliyoruz fiyatın. Bu şekilde şu anda listeli Türk Lirası işlem çiftinde işlem yapılabiliyor arkadaşlar. Ee, devam edecek olursak şimdi HODLer Airdrop detaylarından bahsettik. E, HODLer Airdrop'larına nasıl katılım sağlayacağınızı bilmiyorsanız yeni kullanıcılar için, e, anlatayım arkadaşlar. Buradaki yeni Binance'te yeni listelenecek olan, e, tokenlardan airdrop kazanabilmeniz için olan bir proje bu HODLer Airdrop. Bunun için öncelikle Binance T R hesabınızın olması gerekiyor. Kimlik doğrulama işleminizi yapmış olmanız gerekiyor. Ardından Türk lirası işlemi yatırarak alsat kısmına gelip buradan B N B almanız gerekiyor. Minimum sıfır nokta sıfır bir B N B almanız gerekiyor Türk lirası işlem çiftinden.
Minimum sıfır nokta sıfır bir B N B'de yaklaşık olarak, e, beş yüz T L gibi bir fiyat yapıyor arkadaşlar. dört yüz yetmiş T L gibi bir, e, fiyat yapıyor. Minimum sıfır nokta sıfır bir B N B aldıktan sonra airdrop kısmından HODLer kısmına geliyorsunuz. Buradan, e, giriş yaptıktan sonra arkadaşlar Stake et butonu var. Tıkladığınız zaman minimum sıfır nokta sıfır bir B N B stake ederek burada bakın daha önceki yapılan holder airdroplar, yeni gelecek olan holder airdroplarından da ücretsiz air token kazanabiliyorsunuz buradan. Şimdi bu şekilde Binance T R'deki holder airdrop'undan ve listelemesinden bahsettim. Gelin projenin detaylarını inceleyelim arkadaşlar biraz da. Öncelikle web sitesine geçmeden önce X hesapları Walrus Protocol buradan takip edebilirsiniz. Gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi web sitelerine geldiğimiz zaman walrus nokta x y z. Öncelikle web sitesi üzerinden detaylarına bakalım. Projenin özelliklerine, token detaylarına, staking özellikleri vesaire var. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar bakacak olursak, e, Walrus nedir? Walrus, Sui blok zinciri üzerine kurulmuş merkeziyetsiz bir veri depolama çözümü ve aynı zamanda da bir DeFi ekosistemi aslında. Yani hem verinizi güvenli bir şekilde saklayabilir hem de Web üç uygulamalarında kullanabilirsiniz. iki bin yirmi dört yılında Mysten Labs tarafından geliştirilen Walrus hem büyük veri dosyalarını hem N F T, A I ve medya içeriklerini merkeziyetsiz şekilde yönetmeye odaklanıyor. Peki Walrus tam olarak ne yapıyor arkadaşlar? Bundan bahsedelim. Walrus, Sui blockchain üzerinde çalışan ve büyük veri dosyalarını güvenli, hızlı, programlanabilir şekilde depolayan merkeziyetsiz bir protokol. N F T görselleri, oyun varlıkları, yapay zeka veri setleri ve medya içerikleri gibi tüm bu veriler Red Stuff, e, algoritmasıyla parçalanır ve birçok bağımsız node'a dağıtılır. Böylece veri kaybı riski minimize edilir ve erişim yüksek performanslı olur. Walrus aynı zamanda bir DeFi protokolüdür. Kullanıcılar anonim işlemler yapabilir, wal tokenlarıyla stake ederek yönetişime katılabilir ve ekosistemin sürdürülebilirliğine katkı sağlayabilirler arkadaşlar. Bu şekilde ayrıca burada, e, büyük, e, yatırım şirketleri tarafından da yatırım aldı arkadaşlar. Walrus'un finansman ve destekçilerini de, e, bakacak olursak iki bin yirmi beşin başında yüz kırk milyon dolarlık özel token satışıyla finanse edildi. Yatırımcılar arasında A on altı Z Crypto, Electric Capital ve Franklin Templeton gibi, e, dev firmalar yer alıyor arkadaşlar yatırımcıları arasında. Şimdi diğer detaylarına bakacak olursak ana sayfasını bu şekilde inceledik. Burada About kısmına baktığımızda detaylarını inceleyebiliriz arkadaşlar. Detaylarına bakacak olursak burada aşağı geldiğimizde yine benim anlattığım özelliklerden bahsedecek. Burada az önce, e, bahsetmiş olduğum özellikler, N F T görselleri, oyun varlıkları, yapay zeka veri setleri ve medya içerikleri. Tüm bunlar Red Stuff algoritması ile parçalanıp birçok bağımsız node'a, e, dağıtılıyordu arkadaşlar. Burada görsel olarak çalışma prensibinden bahsediyor. E, özelliklerinden yine buradan, e, bahsetmiş oluyor arkadaşlar. Devam ettiğimizde Walrus'un token, e, detaylarına baktığımızda tokenları ne için kullanabilirsiniz? Buna bakalım. Yani token'ın işlevleri nelerdir? Bunlardan bahsediyor.
Burada arkadaşlar ödeme, güvenlik ve governance için kullanılabiliyor, yani yönetişim için. Ee, sırayla bakacak olursak birincisi öncelikle depolama ücreti ödeme için kullanılıyor. Kullanıcılar verilerini Walrus ağına yüklerken wal ile ödeme yapabiliyor. Staking ve ödüller, token sahipleri protokolde stake ederek ödüller kazanır ve yönetişimde söz sahibi olur. Yönetişim kısmında da ekosistemde alınacak kararları wal sahipleri belirliyor. Burada governance kısmında arkadaşlar. Ee, DeFi gizliliğinde de wal ile kullanıcılar anonim işlemler yapabilir ve merkeziyetsiz uygulamalarda gizliliği korur. Bu yönleriyle wal hem bir ekosistem yakıtı hem de güvenlik ve gizlilik aracı olarak görev yapıyor arkadaşlar. Nasıl çalışır kısmından e, bahsedeyim sizlere. İki türlü çalışma prensibi var arkadaşlar. Birincisi veri depolama, ikincisi de DeFi ve staking e, gibi kullanım alanları var. Birincisinden zaten bahsetmiştik. Dosyalar Red Stuff algoritmasıyla parçalanıyor. Parçalar birçok bağımsız node'a dağıtılıyor. Meta veriler ve sahiplik Sui blockchain üzerinde saklanıyor. Kullanıcılar akıllı sözleşmeler üzerinde veriye programlanabilir şekilde erişebiliyor arkadaşlar. İkincisi de DeFi ve staking. Kullanıcılar wal tokenlarını stake ederek yönetişimde söz sahibi olabiliyor. Anonim işlemler sayesinde gizlilik korunuyor ve wal tokenları dApp'larla entegre şekilde çalışabiliyor. Ee, şimdi bunun için de Use wal kısmında, yani wal'u nasıl kullanabilirsiniz? Öncelikle bunun için arkadaşlar e, Web üç üzerinde kullan kullanacaksanız herhangi bir Web üç cüzdanı kullanmanız gerekiyor. Burada Sui cüzdanlarından e, veya diğer e, Web üç cüzdanlarından birini indirmeniz gerekiyor. Ardından wal token'ı satın almanız gerekiyor. Burada wal'un listeli olduğu e, yerleri görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Hem Web üç üzerinde hem de yerel borsalarda listeli. Buralardan alım işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Üçüncü olarak stake işlemi yapabilirsiniz. Stake için de buradan stake kısmına tıkladığınız zaman bakın stake slash wal nokta walapp sayfasına yönlendiriyor. Buradan cüzdanınızı bağlayarak almış olduğunuz wal tokenlarınızı buraya stake ederek hem stake'inizden kazanç sağlayabilirsiniz. Bakın burada e, buradaki node'lara e, stake ederek buradan bir e, gelir elde edebilirsiniz. Hem de yönetişime katkıda bulunabilirsiniz. Yani alınacak olan kararlarda söz sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde staking özellikleri mevcut. Burada bu şekilde bir kullanıcı olarak katılım sağlayabileceğiniz kısım bu arkadaşlar. Yani ister yerel borsalardan Binance T R gibi direkt oradan alım yapabilirsiniz. İsterseniz de bir Web üç cüzdanı indirip Web üç cüzdanınızla buradan herhangi bir yerden alım yapıp daha sonrasında da stake işlemi yapabilirsiniz. Diğer özelliklerine bakacak olursak da arkadaşlar temel özelliklerine bakalım. Temel özelliklerinde de gizlilik ve güvenlik, merkeziyetsizlik, programlanabilirlik, depolama, düşük maliyetli, e, dayanıklılık ve Web üç uyumu gibi özellikleri mevcut arkadaşlar. Bu şekilde sizlere Walrus protokolü wal token'ından bahsetmiş oldum. Özetle Walrus wal token'ı Web üç ve A I projeleri için ölçeklenebilir, güvenli ve merkeziyetsiz bir veri altyapısı sunuyor.
Verilerinizi güvenle saklamak, N F T ve oyun varlıklarını yönetmek, DeFi ve anonim işlemlerle gizliliğinizi korumak istiyorsanız Walrus hem teknolojik hem ekonomik olarak güçlü bir seçenek olarak öne çıkıyor. Eğer Web üç ve veri dünyasında bir adım önde olmak istiyorsanız Walrus'u takip etmek ve wal token ekosistemini keşfetmek kesinlikle değerli arkadaşlar. Bu şekilde sizlere Walrus Protokol wal token'ından ve Binance T R HODler Airdrop'undan bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.